Anahtarı ver. Anahtarı ver.
Sakin. Sakin.
Yaklaşma.
Konuşalım mı? Bir konuşalım.
Konuşmayalım, anahtarı ver.
Peki. Tamam. Al. Vereyim. Gel. Bırakır mısın? Bırak lütfen. Bırak. Bırak.
Ya ne olur. Ne olur benim çıkmam lazım buradan diyorum sana. İstersen sonra gelir sonsuza kadar esirin olurum. Ha? Buraya gel. Anahtarı ver. Çıkmam lazım.
Niye?
Niye? <laughs> Niye? Birine bağlandım. Tutuldum. Ona inandım. Hayaller bile kurdum. Sonra ne oldu? Bir varmış bir yokmuş oldu ya. İşte o dangalağı bulmaya İstanbul'a kadar geldim ama halimize bak.
O yüzden mi geldin İstanbul'a?
Bu yüzden geldim İstanbul'a.
Belki başkasını bulmuştur. Genelde öyle oluyor.
Gel buraya ne olursun diyorum ya sana.
Yine uğrayacağım.
Ya ne olur diyorum.
Ya abi hadi ya. Silin mi abi?
Sil bakalım. Adın ne senin bakayım?
Ahmet.
Ahmet. Aferin be sana. Ne yapıyorsun? Ailene destek mi oluyorsun?
Evet abi ya, ekmek parası.
Ekmek parası. Gel hadi tamam. Çok güzel oldu sağ ol. Hava soğuk. Al. Al bakalım Ahmet.
Allah razı olsun abi.
Gelme buraya gelme.
Silin mi abi?
Oğlum gelme dedim lan yürüsene.
Abi ekmek parası.
Dokunma lan arabaya yürü. Lan dokunma cama. Lan yürüsene.
Ya.
Lan yürü.
Tamam be. Cimri adam.
Yürü git.
Abi ekmek param ya.
Lan başlatma yürü git doğru dürüst işte çalış lan. Yürüsene alo. Alo. Hayırdır birader?
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün.
elbet bu candan vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle, sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde.
Ne yapıyorsun lan?
Dur ne zannettin seni ben değil, Allah affetsin mal.
Manyak mısın?
Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi, sen gelmedin halen halen. İki takılalım bela. Dedim neden olmasın ki fena. İki takıldık fena. Geldi buldu bizi bela. Düşmez korkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.
Al bakalım Ahmet. Al oğlum.
Teşekkür ederim.
Bugün çalışma olur mu sen?
Olur.
Üstüne başına bir şeyler al. Hava soğuk. Tamam. Aslan Ahmet.
Kaça öderim hep temassız. Bazen düşündüm hepsi hakkım kalmadı başımız bak hiç Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.